Selamlar sevgili atabeylerim, canlarım, ciğerlerim, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle neyi göreceğiz? Kök konumuzu, başlığımızı göreceğiz sevgili atabeylerim. O saatten sonra ne yapıyoruz? Kökleri temellendiriyoruz kökleri. Zaten kök sözcüğün bir temelidir. Biz de buna bir temel attığımızda ne yapıyoruz? Fullemeye artık çok yakın oluyoruz sevgili atabeylerim. Şimdi sizleri hiç beklemeden, merakınızı dindirmeden direkt kök videomuza başlıyoruz. Hadi hep birlikte kökü inceleyelim. Sevgili Atabeylerim, ilk önce yazılılarda kullanabileceğiniz size ne yapalım? Tanımını yapalım. Kök bir sözcüğün asla parçalanamayan temel maddesidir. Bir sözcükten tüm ekleri sondan başa doğru çıkarırız ve bu şekilde kökü bulmuş oluruz sevgili Atabeylerim. Bakın kök neydi? Bizim en temel, sözcüğümüzün en temel yapı taşıydı sevgili Atabeylerim. Kökümüz dışındaki tüm ekleri çıkartıyoruz ve kökü buluyoruz. E hocam kökü nereden bileceğiz? Şimdi çıkart bakalım bütün şahıs eklerini. Sonra gel. Malı dedik. Neydi bu? Gereklilik kipiydi. Olumsuzluk ekim var. Ma ekim var. E bundan daha fazla bir şey çıkartabiliyor muyum? Şeyi çıkardım bir şey olur mu? Ko diye bir kök olabilir mi? Olmaz. Çünkü anlamsız sevgili atabeylerim. Kök anlamlı olmak zorunda ve bu anlamda tüm sözcükle bağlantılı olmak zorundadır. Bakın altını çizmek istiyorum. Zaten özelliklerde göstereceğiz. Kökün anlamıyla sözcüğün anlamı bağdaşmak zorundadır sevgili atabeylerim. Bakın ko dedik, böyle bir şey yok. Koş. Aa, bak koş. Koşan bir insan, koşan bir hayvan olabilir. Koşmak bir anlamlı sözcüktür. Yani kök olabilir sevgili atabeylerim. Ne diyormuşuz? Sözcükle bağlantılı temel yapı taşına biz kök diyormuşuz sevgili atabeylerim. Dil bilgisinin kökünü görüyoruz. Dil bilgisinin temellerini atıyoruz. Lütfen dikkatli dinleyiniz. Not almak istemeyen, not almakla vakit kaybetmek istemeyen sevgili atabeylerimiz de aşağıdaki açıklamalar kısmından Fullematik'e hemen edinebilir. Hemen ders çalışmaya başlayabilir sevgili atabeylerim. Videolarımızı o şekilde dinlerseniz not almayı bırakıp sizler de aynen bu Fullematik'i önünüzdeyken tekrar edebilirsiniz. Dersleri dinleyebilirsiniz. Neyse, reklamımızı yaptıktan sonra, Fullematik reklamımızı yaptıktan sonra ne yapalım? Gelin bakalım hep birlikte biraz da özelliklerden bahsedelim. Sevgili atabeylerim, köklerin özellikleriyle ilk birincisiyle başlıyoruz. Neyle başlıyoruz? Türkçemizi ilgilendiren, Türkçemizi temel anlamda doğuşundan itibaren ilgilendiren bir özellikle bahsedeceğiz. Kök sözcüğün başındadır. Neden? Türkçe çünkü sondan eklemeli bir dildir sevgili atabeylerim. Tüm ekle, eklerimiz kökten sonra gelir. Gördüğünüz gibi kök sözcüğün dolayısıyla nedir? En başındadır sevgili atabeylerim. E hocam ikinci özellik ne? Kök ek aldığında asla yapısal bir değişiklik olmaz sevgili atabeylerim ama ses değişikliğine uğrayabilir. Nasıl hocam? Sen diyoruz, doğru mu? İkinci tekil şahıs Yönelme eki getirelim buna. Sana diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ses değişimine uğradı sevgili atabeylerim. Üçüncü özelliğime gel. Kökler sözcüğün hepsiyle ne demiştik? Anlam ilişkisi barındırmak zorundadır sevgili atabeylerim. Bakın bal anlamlı mı? Anlamlı fakat balıkla alakalı değil sevgili atabeylerim. Balıkçıyla alakalı değil bal kökü. Dolayısıyla kökümüz tüm sözcüğün anlamıyla ilişkili olan bir kökten bahsetmek zorundayız. Dolayısıyla bal değil, balıkçının anlam ilişkisi nerede var? Balıktan tabii ki. Balıkçı ne yapar? Balık tutar. Bal tutmaz sevgili atabeylerim. Dolayısıyla ne olur? Kökümüz balık olur diyoruz. Sevgili atabeylerim, özelliklerimizden bahsettik. Genel olarak hatlarımızdan bahsettik. Hatlarımızı çizdik. Şimdi de sıra neydi? Kökleri dört gruba ayırıp daha sonrasında detaylı bir şekilde inceleyelim. Hadi gel hep birlikte isim ad kökleriyle başlayalım. Sevgili Atabeylim, adı üstünde isim ad köklerinden bahsedeceğiz. Burada kökleri yazabilir. Bunlar güncelleniyor. Hiç merak etmeyin. Fullematik'te hatasız bir kaynakla karşı karşıya oluyorsunuz. Sürekli güncellenen çalışma programları da içinde mevcut. Kavramların, eşyaların ismi, yani adı üstünde isim köklerden bahsedeceğiz. Az önce ne demiştik? Bağlantılı olarak köklerden bahsediyorduk. E bu isimse isim kök, fiilse fiil kök diyeceğiz birazdan sevgili Atabeylerim. Gel bakalım. Halı, kol, saat, kaset bunlar neymiş? İsim köklerden bahsetmiş olduk sevgili atabeylerim. Bunlar kendi kendine bir köktür. Kolluk dediğimde bak yapım eki geldi. Burada köküm ne oldu? Kol oldu. Kolluk da sözcüğümüz gövdemiz oldu sevgili atabeylerim. İsim kökleri mastar ekini asla almazlar demiştik. İsimler neydi zaten? Mastar ekini almıyorlardı. Ne olabilirdi? Kolmak olur mu? Olmaz. Saatmak olabilir mi? Olmaz sevgili atabeylerim. Dolayısıyla ne bu? İsim köklerimiz söz konusu. Gel şimdi hep birlikte fiil eylem köklerimizi de inceleyelim. Fiillerimiz, eylemlerimiz nedir? İşi ve oluşu bizlere bildirir sevgili atabeylerim. Dolayısıyla biz bunlara fiil diyoruz. Eğer kökler de fiillerden oluşuyorsa e ne diyoruz? Fiil kök diyoruz sevgili atabeylerim. Yazmak, almak, vermek, yıkamak, gitmek. Gördün mü? Mastar ekini getirebilirdim. Getiremiyorsam isim kök, getirebiliyorsam fiil köktü sevgili atabeylerim. Önemli bir detayım var. Hep birlikte gel ona bakalım. Neymiş bu önemli detayım? Zaten tekrarlıyorum. Fiillere mek, mak mastar ekimiz getirilebilir sevgili atabeylerim. Canlar, ciğerler, fiille ismi nasıl ayırabiliriz hocam dediğinizi duydum gibi oldum. Hemen gel örneklerimize bakalım. Suladım derken bunun kökü ne sevgili atabeylerim? Su. Dolayısıyla sumak oluyor mu? Olmadığından dolayı biz buna ne diyoruz? İsim kök diyoruz. Yazılan dediğimde köküne gel, yaz. Dolayısıyla yazmak olduğundan dolayı fiil kök oluyor sevgili atabeylerim. Mevsim olarak yazdan bahsetmiyoruz. Hocam neden? Çünkü yazılan derken mevsim olarak yaz sözcüğüyle uyuşmuyor sevgili atabeylerim. Yazılan derken yazmak fiiliyle uyuştuğundan dolayı burada Kökümüz fiil oluyor. Dolayısıyla mastar eki getirebiliyoruz sevgili canlar, ciğerler. Sesteş köklerden bahsedelim. Hocam bunların ortak noktası yok mu? E bazen oluyor tabii ki. Buna da biz ne diyoruz? Sesteş kökler diyoruz. Gel hep birlikte ona bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Yazılışları aynı oluyor fakat anlamları farklı oluyor. E biz bunları ne diyoruz? Sesteş kökler diyoruz. Zaten sesteş sözcüklerde aynı görevi üstleniyordu sevgili atabeylerim. Kız arkadaşına gül ver dediğimde gül burada isim. Kız arkadaşına gül dediğimde burada neden bahsetmiş oluyoruz? Gülmek olduğundan dolayı fiil kökten bahsetmiş oluyoruz sevgili atabeylerim. Gel şimdi ortak köküme bakalım. Sonra da köklerimizi veda edip artık testlerde fullemeye başlayalım. Canlarım, ciğerlerim hem isim hem de fiil olarak kullanılabilen köklere biz ne diyoruz? Ortak kök diyoruz. Bu kökler arasında anlam ilişkisi mevcut olabiliyor mu? Sevgili atabeylerim bak şimdi örneğimize gelelim. Göç kelimesinden bahsediyoruz. Göçmek. Bakın mastar eki getirebildim. Aynı zamanda göç bir isimdir. Dolayısıyla ortak kök olabiliyor. Yani hem isim olarak kullanılabilen hem de fiil olarak kullanılabilen köklerimize biz ortak kök diyoruz sevgili atabeylerim. Eğer aklınıza böyle kökler geldiyse aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalmayı unutmayın. Atabeyli olmak isterseniz de abone olup Instagram'dan bizleri takip edebilirsiniz sevgili atabeylerim. Özel ders için aşağıdaki açıklamalar kısmından bizlere müracaat edebilirsiniz. Fullematik için de aşağıdaki açıklamalar kısmından tekrar satın alıp hiç not tutmakla uğraşmadan sadece, sadece dersleri dinleyip daha sonrasında fullemeye başlayabilirsiniz. Eğer videolara vakit ayıramadınız, istediğiniz yerde çalışabileceğiniz bir imkan sunuyoruz sizlere sevgili atabeylerim. İndirip telefonlarınıza, bilgisayarlarınıza indirip istediğiniz yerde çalışabiliyorsunuz. Tekrar hatırlatıyorum, sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.